Merhabalar, ben Bakeel Altwaiti, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Üçüncü sınıftayım, normal öğretim. Ee, bu videoda e, bilgisayar ağları dersine yeni bir e, deneme yapacağız laboratuvar dört olarak. E, deneme kablolarla ilgili, ethernet kablolarla. İşte bizim e, görevlerimiz bunlardır. E, kablolar falan, R J kırk beş e, teknikleri belirlenme, e, incelenmesi, tasarlanma, tasarlan, e, tasarımlarının incelenmesi falan. E, bilgi almak için U T P kablolar hakkında. Bir de U T P cat beş kabloyu e, yaptırmak, test etmek. Bizim görevimiz buydu. E, burada teorik bir şey anlatmış. E, kablolar tipleri, türleri falan e, anlatmış geçeceğiz. Burada bizden istenilen kabloyu e, doğrudan kablo cat beş ya da cat beş E ya da cat altı ya T I e, beş yüz altmış sekiz B tipi e, bizden istenildi. E, işte bunlar e, ne farkı var bunlardan? E, sadece renklerin sırası e, farklı. Yani renkler e, sırası farklı. Bu yeşil, bunlar kahverengi. İşte bunlar turuncu, bunlar kahverengi falan başka. Yani farklı sırası sadece. Bizim <clears throat> sıramız şu şekilde olacak. E, evet, bunları da bir e, görev izledik. Şey, e, ihtiyaçlarımız şunlardı. Bir kablo cat beş E ya da cat altı e, ethernet kablosu. E, onun içinde R J kırk beş işte label connecter, şu konnektörü. E, bir de <coughs> pardon. R J kırk beş connecter için e, shield, e, shield and cover e, şeyi e, kılıflar. Neydi? Shields. Ben almadım bu arada. E, crimper şu sıkıştırma aleti, e, sıkma apartı yani sıkıştırma aleti, bir de e, sıyırıcı, bir de test cihazı R J kırk beş için e, test cihazı kullanacağız. E, dene, deneme nasıl yapılır? İşte e, önce bir kablo alalım. E, kablo elli santim kadar uzunluğunda keselim. Sonra e, ucundan e, çıkartacağız kılıfını bir inç kadar. Sonra o renkleri e, ayıracağız, sıralayacağız falan şu şekilde sıralayacağız. E, birden sekize kadar e, açık, e, turuncu, e, kahverengiye kadar şu, şu şekilde sıralayacağız. Sonra e, şu kadar yarım inç falan e, Alacağız yani. Diğerlerini keseceğiz. İçeri e, sıkıştıracağız. Konnektörü içine. E, şuraya kadar ge- geçmesini e, lazım. Bir de e, plastik kılıf içeri geçmesi gerekiyor. Çünkü buradan sıkıştırılacak e, tutulmak için. E, içeri geçmesine gerekiyor. Dışarı kalma, kalırsa yanlış bir şekilde takmıştık demek ki. E, sağlam bir şekilde e, şey iletmeyecek, yani iletecek de e, yani sağlam bir şekilde bağlanmadık e, oluyor yani. Sonra son aşama e, sıkıştırma aleti kullanarak e, şey yapacağız, sıkıştıracağız. Sonra bunu ısıya bağlı e, istersek şey e, taksak e, o daha iyi olur. Sonunda da test e, vakti geliyor. Testte cihaz testte şey olacak. Yeşil e, ışık gelirse demek ki connected. Yani sağlam bir şekilde bağlanmıştık demek. Gelmezse, yani iş, ışık yanmazsa demek ki bir hata yapmıştık ya da kablolar kısa e, aynı uzunlukta değil ya da yani bir hata yapmıştık yer, bir yerde. Evet, deneme bu kadar olacak. E, ben e, denemeyi ayrı bir e, videoda e, çekmiştim. Yani fotoğraf e, çekmek yerine ben video çekmek tercih ettim. Bu yüzden diğer videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, e, bizim malzemeler bunlardır. Şu e, konnektör R J kırk beş konnektör, e, sıkıştırıcı R J kırk beş e, konnektör için. Bir de e, test cihazı R J kırk beş e, konnektör için. Şu e, bir de Ethernet kablosu, U T P e, Ethernet kablosu şu e, istenildiği gibi cat beş beş E U T P e, T I E I E beş yüz altmış sekiz B tipinden kullanmıştık. Bundan e, sadece elli e, santi kadar keseceğiz e, denemek için. Şu kadar yani yeter. Şununla keseceğiz. Evet. Şöyle. Tamam, bunu yeter. Bunu e, ucundan kılıfını çıkartacağız. Şunu kullanarak şöyle şu kadar yani çıkartacağız.
Sonra e, şu renkleri düzelteceğiz. Yani sırayla, sırayla e, sıralayacağız. R J kırk beş konnektör için sekiz tane rengimiz var. Önce kahverengi, sonra e, açık kahverengi, sonra da yeşil, sonra açık mavi, sonra mavi, sonra açık yeşil, turuncu, sonra da e, açık turuncu yerinde beyaz kullanacağız. Onları sıralı bir şekilde e, tutacağız. Şu e, kısa olduğu için bunu çıka, e, çıkabiliriz. Evet, keselim. Şunu, şunu kadar alacağız. Diğerini keselim. Evet. Şöyle şu şekilde olacak. Sırasını da e, bozmadan içeri e, geçireceğiz. Şu şekilde e, arkasından tutacağız. Evet. İçeri sıkıştıracağız. Kılıfını e, içeri geçmesine kadar sıkıştıralım. Tamam. Sonra bunu kullanarak içeri alalım. Evet. Tamam. Oldu. Diğer tarafta aynı şeyi yapalım. Şunu çıkartacağız. Şu kadar uzun yeter. Aynı sıra alalım. Kahverengi, açık kahverengi. Sonra da yeşil. Bunun hepsini alalım. Yeşil aldık. Açık mavi aldık. Mavi, açık yeşil, turuncu, beyaz. Tamam. Şöyle alalım, alalım. Evet. Şunu çekelim. Evet. Şöyle tutalım. Şu kadar. Diğerlerini keselim. Evet, kestik. Şimdi diğer konnektörde içeri geçelim.
Geçirdik. Şu ucu e, geçmesine kadar sıkıştıralım. Tamam. Şunlara kullanarak da. Evet. Oldu, tamam. Şimdi tamam. Şuraya kadar geldi. Bunu da şuraya kadar geldi. İçeri girdi. Tamam. Şimdi oldu. Test e, vakti gelmiş. Önce bunu açalım. E, on ya da slow olsun. Şunu içeri alalım. Diğer ucundan da bağlayalım. Yeşil gelirse demek ki e, çalışıyor. Çünkü ışık e, yeşil yanıyor. Tamam. E, çalışmazsa, yani çalışmıyorsa e, nasıl olacak? Şuraya yeşil gelmeyecek. Yani yeşil şunları e, ışık yeşil gelmeyecek. Çünkü bağlı değil diye e, çalışmayacak. E, deneyebiliriz. Yani bunun e, şey bunu kullanarak ben daha önce denemiştim. O yüzden şunu kullanabiliriz. Evet. Şunu bir tanesi kullanabiliriz. Pardon. Evet, nasıl yapacağız onu? Bunu alalım. Ee, renkler düzenli değil. Hem de e, bazılarını e, keselim. Mesela e, içeri geçmezse hepsini e, olmaz yani. A, a, aynı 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 düzenli düzende değilse e, bazı kısa bazı uzun falan olursa e, şöyle yapalım mesela. Evet, iki tane mesela alalım. E, diğerlerini şöyle, tamam olsun. Şöyle yapalım, içeri alalım. Tamam. İkisi iki tane e, içeri geçmesi, yani şu e, bağlan şurada bağlanması. Bunu da e, plastik kılıfa e, içeri geçmesi. Yanlış bir şekilde yapıyoruz. Çünkü gösterelim diye. Evet, sıkıştıralım. Tamam, deneyelim. Çalış, çalışırsa çalışmaz. Bakalım. Yanacak mı? Yanmadı. Demek ki bağlı bir şekilde, yani doğru bir şekilde bağlanmadı. O yüzden e, denemeyi şu kadar oldu. E, denemeyi